Biz mevcut eğitim sistemini mevcut mekanizmalar üzerinden değiştiremeyiz. Bu mümkün değil, buna izin vermezler. Türkiye prangalı bir ülkedir. Türkiye'nin zihnine pranga vurulmuştur. Laiklik prangası vurulmuştur. Dolayısıyla acayip bir şekilde dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar laiklik anayasanın ilk 4 maddesinde, anayasanın ilk 4 maddesinin esprisi budur. Laikliktir. Değiştirilmesi bile teklif edilemez bir laiklik algısıdır. Böyle bir rezalet yok. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Yani bu insanları aptal yerine koymaktır. Akademiyi aptal yerine koymaktır. Entelektüel hayatı aptal yerine koymaktır. Yani laikliğin ana vatanında bile böyle bir şey olamaz yani. Bunu kabul etmezler. Yani laiklik kutsal inek midir kardeşim? Dokunulmaz kutsal inek midir ya? Böyle bir şey var mı ya? Ya bunu nasıl dayatırsınız? Yani böyle bir şey yok ki. Yani bir şekilde laiksin, tamam anladım. Devleti laik yapmışsın, kurumları laik. Tamam, bunu kabul ediyorum. Yani buna itiraz etmiyorum hatta. Tartışıyorum ama entelektüel olarak tartışıyorum. Böyle bir durum var. Ama bunu tartışılmaz hale getirmek, dokunulmaz hale getirmek bu toplumu aptal yerine koymaktır. Ya geri zekalı yerine koymaktır. Ve köleleştirmektir. Bunu resmen söylüyorum. Bu çok önemli bir şey. Bunu üniversitede söylüyorum. Yani bilmiyorum, yani bu çok yazık yani. Hakikaten bu üniversiteye, üniversitenin çocuklarına, bu ülkenin çocuklarına yazık. Yani Fransa'da böyle bir şey yapabilir misiniz ya? Fransa laikliğin anavatanı. Böyle bir şey yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Çünkü Fransa'da okulların, orta dereceli okulların 1/3'ü Katoliklerin, Katolik kilisesinin kontrolündedir. Nokta. Laik işte. Orası laik. İmam Hatiplerin oranı %11 Türkiye'de. Tamam mı? Eğitim sisteminde %11. İmam Hatiplerin hepsi böyle muhteşem çocuklar falan yetiştirmiyor. Böyle bir şey yok. Dökülüyor. Çoğu dökülüyor. Ama İmam Hatipler bu ülkenin umudu. Kesinlikle yani İmam Hatipler Türkiye'ye en az 50 sene kazandırmıştır.